Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ım, kırma börek yapacağız. Bunun için iki tane yumurtamız var. Ee, bir su bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı. Bir de e, bir buçuk kase kadar yoğurt. Üç tane yufkamız olacak. Ee, bunu e, karıştıracağız İyice. Şimdi arkadaşlar böyle e, yufkamızı uzun uzun şeritler halinde kestim. Bunu tepsime yerleştireceğim. Üstüne de bu sosumu dökeceğim. Evet, e, yufkaları kestik. Böyle bir parmak boyut genişliğinde. E, ince ince şeritler haline kestik. Sosumuzu da iyice üstüne döktük. Şimdi fırında iki yüz derecede otuz otuz beş dakika kadar pişireceğiz. Kızlar, bu da pişmiş hali. Fırınımızdan çıkardık. iki yüz derecede yaklaşık <clears throat> benim fırınımın markası Unox. Ee, onunla otuz otuz beş dakikada pişiyor. Afiyet olsun.